Ben şu soruyu soracaktım. Hazreti İsa'yı herkes görecek mi?
Yakışıklım, güzel yüzüm tabii göreceksiniz. Yani bir kere televizyonlarda zaten göreceksiniz. Yakın çekimden yüzü, göz, gözlere, top en yakınına kadar bakacaksınız. Konuşmasını duyacaksınız. Ama fiilen yan yana e, herkes de yapamaz tabii yani. Çünkü kalabalık içinde geçecek. Ama birçok insan rastgele mesela tokalaşır, sevgi gösterir, sarılır. Ama yormak da doğru değil tabii. Günah yani, o kadar dünya kaç milyar insan eziyet etmek olur o. Yakışık almaz. Yani sevgi göstertip uzaktan görmek de yeterli. Hani illa ben görüşeceğim, illa ben tokalaşacağım olmaz. Zaten televizyonlarda görüşmeler yeterli. Daha da artacaktı televizyon kalitesi o devirde. Üç boyutlu olarak bayağı net göreceksiniz. O yeterli o. Ee, soru sorulursa da yani sembolik soru sorulur. Mesela beş on kişi soru sorar. Onlara cevap verir. Ama yani bunaltmak olmaz tabii.